Merhaba çocuklar. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında yine birinci dönem birinci yazılı hazırlık videolarında karşınızdayız. Bugün altıncı sınıflar için birinci dönem birinci yazılıya hazırlık videomuzu çekeceğiz. Öncelikle sınavımızda bizleri hangi konular bekliyor? Birazcık onlardan bahsetmek istiyorum. altıncı sınıf dediğim gibi daha öncesinde de sizlerle konuştuğumuz gibi beşinci sınıftan çok daha önemli konulara sahip. O yüzden birazcık daha dikkatli ve birazcık daha fazla çalışmanız gerekecek bu yıl. Birinci yazılıdan itibaren işi sıkı tutarsanız inşallah hepiniz yüksek notlar alırsınız. İlk olarak konu başlıklarımızla başlamak istiyorum. Bizleri neler bekliyor? Tabii ki birinci ünitemizde biliyorsunuz ki gezegenler ve özelliklerinden bahsetmiştik. Gezegenlerin sıralamaları, gezegenlerin yapıları, özellikleri, uydu sayıları, halkaların olup olmadığı gibi durumlar soru olarak karşınıza çıkabilir. Özellikle gezegenlerin sıralaması mutlaka herhangi bir soruda, hatta belki birkaç soruda karşınıza çıkacaktır. İki tip sıralama yapıyoruz biliyorsunuz ki büyüklüklerine göre ve güneşe uzaklıklarına göre sıralıyoruz. Güneşe uzaklık sıralaması en çok karşımıza çıkan sıralamadır. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün şeklinde olan sıralama. Bir diğer konu başlığımız Güneş ve Ay tutulmalarıydı biliyorsunuz ki. Güneş ve Ay tutulmaları ile ilgili olarak da bu tutulmalar sırasında Dünya, Güneş ve Ay'ın konumları, tutulmaların hangi sıklıkta gerçekleştiği ve tutulma süreleri gibi konu başlıklarından sorular gelebilir. Bir diğer başlığımız destek ve hareket sistemi. Biliyorsunuz vücudumuzdaki sistemler konusuna geçtiğimizde ilk olarak destek ve hareket sistemiyle başladık. Destek ve hareket sisteminde iskelet sistemimiz ve kas sistemimizden bahsetmiştik. Üçüncü bir konu başlığı olarak da eklemlerden bahsettik. Tüm bunlardan sorular karşınıza gelecektir. Özellikle kemik çeşitleri ve kas çeşitlerine ve vücudumuzdaki örneklerine iyi çalışmanızı tavsiye ediyorum. Kemik çeşitleri, vücudumuzda hangi kemikler hangi kemik çeşitleri örnektir? Yine kas çeşitlerinde hangi kaslarımız hangi kas çeşidine örnektir şeklinde çalışmalar yaparsanız sınavımızda bu sorulardan çıkacak, e, konulardan çıkacak soruları başarıyla yapacaksınızdır. Bir diğer konu başlığımız eklem ve eklem çeşitleri. Yine vücudumuzda bulunan eklemler ve bunların bulundukları yerlerle ilgili çalışmalar yaparsanız sınavda buradan gelecek soruları kaçırmazsınız.
Ve son olarak biliyorsunuz ki konumuzun destek ve hareket sistemimizin sonuna kadardı konu sorumluluğumuz sınavımızda. Dolayısıyla destek ve hareket sistemi ile ilgili eklemler ve eklem çeşitleri son konu başlığımız olarak karşımıza çıkmıştı. Şimdi örnek bir sınav çözeceğiz birlikte. İlk olarak biliyorsunuz ki sınavımızda da böyle olacak. Doğru yanlış bölümüyle başlıyoruz. Birinci sorumuz, Güneş sistemindeki tüm gezegenler Güneş'e eşit uzaklıktadır diyor. Yanlış tabii ki de. Biz bunun sıralamasını yapmıştık. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün şeklindeki sıralama geçerlidir. İkinci sorumuz, iç gezegenler sınıfındaki dünyamız Güneş'e yakınlık olarak üçüncü sırada bulunur. Merkür, Venüs, Dünya diyoruz. Üçüncü sırada bulunduğunu görüyoruz. Üçüncü sorumuz, dış gezegenlerin hepsinin halkası ve uydusu vardır diyor. Evet, dış gezegenler dediğimiz gazsal yapılı gezegenlerdir ve tabii ki de hepsinin halkası ve uydusu vardır. Dördüncü sorumuz, Güneş'e en uzak gezegen Merkür, en yakın gezegen Neptün'dür diyor. Oysa tam tersi olmalıydı. Güneş tutulması sırasında Ay, Dünya ile Güneş arasında bulunur. Tabii ki de doğru bir ifadedir. Ay tutulması sırasında Ay yeni ay evresindedir. Oysa dolunay evresindedir demeliydi. Yanlış. Güneş tutulması dünya üzerinde dar bir alanda gözlemlenir ki çok yakın bir tarihte gözlemledik biliyorsunuz. E, dar bir alanda gözlemlendi. Dünyanın her yerinden izlenemedi. Kafatası kemiklerimizde oynamaz eklemler bulunur. Doğru bir ifade. Omur, ayak ve el bilek kemikleri uzun kemiklere örnektir diyor. Yanlış bir ifade. Doğrusu ne olacak? Kısa kemiklere örnektir olacaktı arkadaşlar. Ve son sorumuz, mide ve ince bağırsağımızda düz kas bulunur. Evet, kaslar yapısını incelediğimizde iç organlarımızda düz kaslar bulunduğunu söylemiştik. İkinci bölüm boşluk doldurma bölümü. Bu bölümde iki tane e, sindirim sistemi sorusu var. Bunları da çıkarmadık buradan. Örnek bir sınav olduğu için ama kendi sınavımızda sindirim sistemi çıkmayacak. Hatırlatmak istedim. Karbonhidratların kimyasal sindirimi ağızda başlar, ince bağırsakta biter. Safra sıvısı yağların fiziksel sindirimini sağlar. Buradan sonraki sorular ise sınavımızda çıkabilir. Uzun kemiklerin uç kısımlarında bulunan kıkırdak, kemiğin boyca uzamasını sağlar. Özellikle kemiğin yapısını anlatırken bu konuya değinmiştik. Kıkırdak doku kemiğin boyca uzamasını sağlar demiştik. Güneş sistemindeki en büyük gezegen Jüpiter, en küçük gezegen ise Merkür'dür arkadaşlar. Güneş sisteminin oluşumu sırasında ortaya çıkan aşınmış kaya ve metal parçalarına asteroid denir ve asteroid kuşağından da bahsetmiştik. Mars'la Jüpiter arasında bulunur asteroid kuşağı.
Son sorumuz, güneş tutulması ayın yeni ay evresinde gerçekleşir tabii ki de. Ee, yakın tarihte yaşadığımız güneş tutulması sırasında gece ayın evresine baktığımızda da yeni ay evresinin olduğunu gözlemledik. Diğer bir bölümümüzde ise klasik soru tarzında bir soruyla karşı karşıyayız. Gezegenleri güneş sistemine yakınlıklarına göre sıralayınız demiş. Tabii ki sıralamamız Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn ve Uranüs, Neptün şeklinde olacaktı doğru sıralama. Bir diğer soru tutulmalarla ilgili, özellikle doğrusunu seçme şeklinde bir soru tarzı. Bir numaralı olay gözlemlediğimiz gibi ay tutulması olayıdır. İki numaralı olay güneş tutulması olayıdır. Bir numaralı olay tabii ki de gece gerçekleşir. İki numaralı olay ise gündüz gerçekleşir, güneş tutulması. Bir numaralı olay ayın dolunay evresindeyken gerçekleşir, ay tutulması çünkü. İki numaralı olay ise güneş tutulması olduğu için ay yeni ay evresinde olacaktır. Ve son olarak çoktan seçmeli sorularımıza geçiyoruz. Birinci sorumuz, buna göre bu gezegen hangisidir? Ee, zaten üçüncü öncüle baktığımızda çoban yıldızı olarak adlandırıldığını görüyoruz. Çoban yıldızı olarak bilinen gezegenimiz tabii ki de Venüs'tü arkadaşlar. İkinci sorumuz, Güneşe yakınlık sırasına göre sıralanması diyor. Evet demiştim birden fazla soruda karşınıza gelebilir diye. Direkt olarak sıralamayı soracağı gibi bu şekilde üç ya da dört gezegen verip onları da sıralatabilir soruda size. Bu vermiş olduğu gezegenleri Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün şeklinde sıraladığımızda C şıkkı doğru seçeneğimiz olacak. Üçüncü bir sorumuza baktığımızda iskelet sistemi ile ilgili bir soru görüyoruz. İnsan iskeleti ile ilgili olarak bir. Farklı çeşitli kemiklerden oluşmuştur. Evet, uzun, kısa, yassı olmak üzere üç tip kemikten oluşmuştur ve toplamda iki yüz altı adet kemik bu üç farklı çeşit kemik yapısına bölünmüştür. iki. Hayati önemdeki organlarımızı korur. Özellikle göğüs kafesimiz bu işlevi yapıyor. üç. Vücudumuzun en dış kısmını oluşturur. Oysa vücudumuzun en dış kısmını oluşturan derimizdir arkadaşlar. Cevabımız tabii ki de A seçeneği. Bir diğer sorumuz yine iskelet sistemi ile ilgili. Birinci görselde verilen kemiğimiz göğüs kemiği. Göğüs kemiğimiz yassı kemikler örnektir. iki numara ile gösterilen kemik bilek kemikleri, kısa kemikler örnektir. üç numara ise kaval kemiği, uzun kemiği örnektir. Cevabımız A seçeneği. Bir diğer soru tarzında kas çeşitleriyle ilgili bir soru görüyoruz. Mide, ince bağırsak gibi organların yapısında, tabii ki iç organlarımızın yapısında düz kaslar bulunur. Bacaklarımızda bulunan kaslar çizgili kas örneğidir. Ve son olarak kollarımızdaki kaslar istemli olarak çalışır. Cevabımız A seçeneği.
Çoktan seçmeli soru örneklerimiz de burada sona erdi. Böylece örnek bir sınavdan bölümler çözmüş olduk. Aynı zamanda konu başlıklarına da değinmiş olduk arkadaşlar. Belirttiğim hususlara dikkat ederseniz, vermiş olduğum örnek soruların benzerlerinin çıkacağını da hatırlarsanız sınavınızda başarılı olacaksınızdır. Çalışmalarınızda kolaylıklar, sınavınızda da başarılar dilerim. Bir sonraki sınavımızda ve videomuzda görüşmek üzere.